Hocam bir tartışılabilir veya birçok kişiyi de rahatsız edebilir konu daha var. Doğrusu yani ben de çok yani huzursuz bir şekilde bunu merak ediyorum. Mahmudefendi için abartılı övücü sözler söyleniyor. Söylenenlere bakıldığında iman dairesinden insanı çıkartacak kadar ağır, onun haşa her söylediğinin hak olduğu, masum anlamına gelebilecek sözler. Mesela belki çok abartılı olmayabilir ama duyduğumuz için söylüyorum. Kuddise sirruhu diye bir ifade var. Sanki söylenmezse veya Efendi Hazretleri demezsek çok büyük bir eksiklik olmuş olacak gibi.
Kuddise sirruhu bir duadır ama. Efendi Hazretlerine sen devam edeceksin de bunu çıkaralım.
Hı hı. Anladım.
Kuddise sirruhu, Allah onu tertemiz etsin diye bir duadır. Sen de bana söylesen memnun olurum. Ben de sana söyleyeyim. Sonra yani Efendi Hazretleri bu ülkede imamlara, müezzinlere, dine hizmet edenlere karşı halkın laubaliliğinin aksül ameli olarak konmuş bir ifadedir. Onu hak eden için söylensin ya. Mahmudefendi, Efendi Hazretleri densin. Onun şeyhine de Efendi Baba deniyor mesela.
Yani zaten bunlar çok abartılı bölümler değil ama oradan başlayarak hocam yani o buyurmuşsa haktır.
Bak tabii.
Öyle sözler söyleniyor ki efendim himmet ettiniz de oldu yoksa olmayacaktı. Mesela mahmudefendi için işte onu görmek şu kadar yıllık ibadetten değerlidir gibi müritlerinin sözleri var.
Bunlardan sonra hep estağfurullah de ama.
Yani estağfurullah, ben en başından topluca söyleyince yani bu kadar abartılı ifadeler mahmudefendi, sizden dinlediğimiz mahmudefendi bunu kendisine söyletmez diye düşünüyorum ben.
Estağfurullah de. Bunlardan hiç 2000 yılından önce söylenen duyulmuş mu? Onu söyle bana. Mahmud Efendi'nin kulakları duyduğu, çocuklar ne yapıyorsunuz diye sorduğu, insanlara vaaz ettiği bir dönemde duyulmuş mu hiç? Cevabı hayır. Onun tepki veremediği, yatağında kıvrandığı, bir iki ilaç verilince ancak kalkıp misafirlerine hoş geldin için tekerlekli sandalyesine oturabildiği zamanın sözleri bunlar. Ve bu gitgide de artacağı da belli. Onun cihadını, medrese cihadını, devrimlere karşı yürüttüğü büyük cihadı kaldıramayanların sloganla yapamadıklarının yerini doldurma hastalığı bu.
Mahmudefendi bunları duyacak olsaydı asla ve kat'a razı olmazdı. Elinin öpülmesine böyle el uzatarak izin veren birisi değil. Yaşıtı bir alim onun elini öperse kalkıp karşılığında elini öpüyor onun. Yani böyle Mahmudefendi'nin şişirilmeye ihtiyacı olduğunu zanneden hatalı anlayış bu. Mahmudefendi şişirilmeye muhtaç bir balon değil. İçi dolu biri o. Balon değil Mahmudefendi. Ama İbn-i Teymiye'nin bir sözü var. Tam bu zatların da rahatsız olacağı bir isim ama onların hakkından da İbn-i Teymiye gelsin diye söyleyelim. Diyor ki İbn-i Teymiye, ashab-ı kiramdan bize doğru geldikçe keramet sayısı hep artarak gelir diyor. Ama İslam'a hizmet de azalarak geliyor ne hikmetse diyor.
Ters orantılı yani İslam'a hizmetle keramet.
Yani ashab-ı kiramın 100 eyleminden 99'u fiili cihat, ibadet, din için hizmet, biri de keramet.
Cihat. Evet.
Mesela hayat-ı sahabeyi baştan sona tara kaç keramet görürsün? 10 tane yok. Ama şimdi Anadolu'da adı şanı duyulmamış bir şeyhin 100 kerameti var. Ashab-ı kiramın bakıyorsun hizmet, ibadet, ihlas zirvede, kerametler yok gibi. Dönüyorsun bu tarafa da trende bakıyorsun, kerametler Cumhuriyet dönemine gelince zirve yapmış. Ama Allah için ayakta durma, ibadet, cihat, nesil yetiştirme aşağılara düşmüş. Yani ashab-ı kiramda zirve bizde ters oluyor. Onlar da aşağılarda düşük rakamlarda duranlar bizde zirve oluyor. Neden? Çünkü burada İbn-i Teymiye'nin bu sözünü sadece örnek olarak alıyorum. Yani bunun muadili İbn-i Teymiye'dir manasına demiyorum bunu. Burada çok önemli bir nokta var. Mahmudefendi emsile okutun dedi. Mahmudefendi kılık kıyafetinizle devrimlere karşı ayakta durun dedi. Şeriat sistemi için uğraşın dedi. Şimdi döndük. Onun emsile dediği şey herhangi bir şekilde okula gönderilememiş, okumayacak çocukları gönderdik. Benim çocuğu emsileye verdimle teselliye dönüştü baktık. Mahmudefendi şeriat sistemiyle çalışırken, bid'atlerle uğraşırken baktık demokrat bir nakşilik kargaşasına katılan bir kesim. Seçimden seçime de olsa demokrasiye destek veren bir seçim. Mahmudefendi'nin döneminde daha riskli seçimler yapıldı. Mesela Erbakan'a aleni bir şekilde alakası olduğunu herkes biliyordu ama hiçbir seçim zamanı Erbakan'a destek vermedi. Halbuki Erbakan'ı ortaya çıkaran 3-5 alimden birisi. Erbakan'la gizli görüşmeleri var, oturup kalkmaları var.
Ama hiçbir şekilde Erbakan'ı destekleyin çocuklar ifadesi olmadı ağzından. Mesela kızıl din düşmanı partileri bile yani karşısına alıp da bu melunlara aman destek olmayın demedi. Ama herkes biliyordu onun yüreğinde dönen şeyi. Şimdi Mahmud Efendi'nin cihadını, insan yetiştiren, nesil yetiştiren çalışmalarının aynısını yapamayanlar siyasetçilere destek olarak, medreselere levhalar yaparak, büyük isimli dernekler kurarak, işte Bedir kahramanlarını ihya eden bilmem ne derneği, sanal bir isim ben uyduruyorum. İsme bir bakıyorsun 314 talebesi var herhalde, her biri Bedir Fatih'i zannediyorsun. Evet, bu Mahmud Efendi'nin emriydi ama Mahmud Efendi'nin gözyaşları o medreselerde içilecek su gibi oluyordu talebelere. Şimdi ise yani bu medreselerde bu ihlas yok. Bu övgüler benim anladığım kadarıyla şu eksene oturuyor. Şimdi sen benim talebemsin. Ama dün çıktın piyasaya, sakalında beyaz yok. İcazetlerin meydanda değil. Ey millet gelin peşimden desen, aklını mı yedin lan, senin peşinden kim geliyor diyecek. Ama şunu yapabilirsin. Biliyor musunuz Nurettin Hoca kimdir? Eşi benzeri bu asırda yoktur. O rüya görse zaten gündüz gibi olur o. Böyle peygambere bile izafe edilirken acaba senedi sahih midir denecek bilgileri bana isnat edersin. Tamam mı? İnsanlar da bir bildiği var herhalde, niye yalan söylesin dediği an ben onun talebesiyim deyince ne anlama geliyor? Ben de oyum <laughs> anlamına geliyor. Çünkü ne talebemsin sen benim? Bu büyük kerametlerimin. Sonra da bunu iyice yamamak için haşa ben onun kapısında paspas bile olamam. Ben kim? Ben onun adını bile estağfurullah nasıl andım diye bir tevazu da gösterirsin. Bunun adına kıyamet günü yüzünü kızartacak ve asla içini dolduramayacağın boş sözler deriz. Ama filanca böyledir. Bunu Allah bilir. Filanca çok samimidir. Bunu da Allah bilir. Kalp okumak yasak. Niyet okumak yasak. Bir defa konuştuğumuz Mahmud Efendi niyet okumayı yasaklıyor. Yani buna müsaade etmiyor. Ona sitem edenlere bile selam gönderiyor bizzat iken. Biz onu konuşurken kimseyi tenkit edemeyiz. Ama özellikle Mahmud Efendi'nin kendisinin kürsülerde olduğu günlerde Konuşulmayan şeylerin şimdi konuşulması onun ne yapıyorsunuz siz demeye imkan bulamadığı günlere rastlıyor. İki, özellikle ashab-ı kiram örneğinde olduğu gibi yaptıklarını yapamadıklarımızın anlatımlarıyla avunuyoruz. Kıyamet günü hiç kimse Mahmud Efendi'yi övdüğü için cennete giremeyecektir. Ama Mahmud Efendi'nin ihlaslı amellerini taklit eden avamdan her kim varsa biiznillah cennete girecektir. Allah Celle Celaluhu tesettüre girmesine sebep olduğu kadın, aile huzurunu sağlayıp barıştırdığı karı kocalar, emsile okumasına, Arapça öğrenmesine sebep olduğu on binlerce talebe, direkt veya dolaylı, Nurul Zat-ı Mülteka'da ilmihal okutup sahih bir namaz kılmasına sebep olduğu imamlar, cemaatler, hidayetine vesile olduğu, kumardan kurtarmasına vesile olduğu, kıbleye dönmesine vesile olduğu on binlerce mümin sebebiyle Allah-u Teala ona rahmetiyle muamelede bulunsun. Onu salihlerden kılsın. Bizi de onu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin mübarek şemsiyesi altında bulunan kullarından etsin.
Amin.
Dua ediyoruz.
Amin hocam. Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.